Herkese merhabalar. Efsanelere karşı Yükselen Yıldızlar turnuvamızın değerlendirmelerinde bugünkü konuğumuz kadın uluslararası usta, Avrupa Yaş Grupları Şampiyonu Sıla Çağlar. Hoş geldin Sıla.
Hoş buldum.
Sıla Çağlar, Türk kadın satrancının yükselen yıldızlarından birisi ve 2250 FIDE Elo'ya sahip. Sıla, satrançta yakın zamanda hedefleri nelerdir?
Aslında ben bu yıl BGM olmayı planlıyordum ama korona yüzünden bu planlar birazcık suya düştü diyebilirim.
Ama yakın zamanda yine turnuvalar yapılmaya başlayacak. Yani burada muhtemelen hedefine ulaşacağını düşünüyorum yakın zamanda.
Evet, umarım.
Turnuvamızı nasıl buldun?
Turnuva gayet iyiydi, gayet zevk aldım. Her şey güzeldi turnuva ile ilgili.
Turnuvamızda seyircilerimiz için de bilgilendirmek üzere tekrar söyleyelim. 5+3 olmak kaydıyla her oyuncu iki farklı rakibe karşı ikişer maç oynadı. Toplam 4 oyun oynandı. Sen de Serkan Yeke ve Can Arduman'la 2 oyun oynadın.
Aynen öyle.
Bugün seyircilerimiz için seninle birlikte Serkan Yeke oyununu değerlendirelim dedik. Oyuna geçmeden önce turnuvamızda genel olarak seyircilerimize şu bilgiyi de verelim. Beşer sporcu vardı her iki takımda. Efsaneler ve Yükselen Yıldızlar takımlarında. Turnuvada genel skor 10'a 10 bitti. Her iki takım da toplam 10'ar puan topladı. Rakipleri ve turnuvayı değerlendirirken Sıla sana şunu soracağım. Rakiplerin genel gücünü, yani oynadığın oyuncuları nasıl buldun?
Oynadığım oyuncular gayet iyiydi. Hepsi çok güzel performans sergiledi.
O zaman artık yavaştan oyunlarımızı da değerlendirmeye de aynen geçebiliriz.
Aynen, maça geçebiliriz.
İnceleyeceğimiz oyunda beyazlar VİM Sıla Çağlar, siyahlar FM Serkan Yeke. E4, C5, C6, Vezir C7. A6'yı bekleterek siyahlar oynuyor. Taymanova. Bu açılışla ilgili neler söylemek
Aslında ben siyahta bu açılışı oynuyorum. Hani konum pek yabancı olmadı açılıştan dolayı. Ama daha çok burada at F6 yerine A6 ile başlayabilirdi.
istersin? Peki at F6'dan bir farkı ne olur?
Daha çok bir tepkimi ölçmek için. Çünkü direkt at F6 oynandığında vezir D2, F3, G4 ile hani bazı konumlarda siyahlar kötü kalıyor. İlk at F6 oynandığında.
O zaman at F6 hamlesinde beyazın aynı zamanda F3 gibi yeni fikirleri de oluşuyor Vezir D2'den.
Aynen.
Direkt A6 oynanınca o zaman siyahlar A6 oynadığında at F6'yı beklettiği için daha farklı dizilimler de elde edebiliyorlar diyelim.
Yani bazı fikirlerde beyazlar direkt uzun roka gidiyor ve hani daha sonra şah kanadından ata başlıyor. At F6 ile bunu daha kolaylaştırıyor siyahlar. A6 ile hani daha bir bekleme hamlesi gibi oluyor.
Daha esnek yaklaşıyorlar.
Aynen.
Devam edelim. File 2, A6, yok B5 ve at C6 oynandı.
Ha.
Burada Serkan Yeke DC6 ile yanıtladı pozisyonda siyahlar. Ana hamlelerden biri. Vezir C6'nın daha önce sohbetimizde bir hata olduğunu söylemiştim. Neden Vezir C6'ya
Vezir C6'ya E5 fil F3'ten sonra E5
E5, diyelim ki fil B7, E3 ve ardından hem at istekte hem vezir istekte olduğu için diyelim ki fil F3, 5.
fil F3 at D5
Gördüğümüz üzere siyahın gerçekten erleri çok dağıldı ve bir kısıtlama yaşadı.
kötü fili var. Tamam.
Geri aldık. Kötü bir fili var. Diyelim ki D alır C6 olsun.
Maç.
Burada oyun böyle devam etmişti. D alır C6, F4.
Burada siyahlar fil B7 ile devam etmeliydi. Ancak B4 hem fil B7, E5, at D5, at D5, C D5, C3 diyelim.
Fil B7 nasıl olabilirdi oyun? 5.
Buradan sonra öncelikle siyahların B7'de çok kötü bir fili var ve beyazlar fil D4 oynadıktan sonra o fil ölü kalacak.
Bu
Hani pek bir işlevi olmayacak. Bu yüzden konum siyahlara kötü diyebiliriz. Yani daha çok beyaz için, yani beyazın daha fazla oyun potansiyeli var şu anlık.
evet, birazcık zor bir durum.
Örneğin fil D4, fil D3 koyduktan sonra F5, şah kanadından yarmalar. Aynen F7 karesi.
Evet, yani burada
Siyah şah çok zayıf kalacak ve pasif kaldı konumda.
siyahların pek bir pozisyonu açmak şansı olmayabilir.
Aynen fil D4'ten sonra pek bir şansı kalmıyor.
Özellikle B4 oynaması. Geri aldık. Yani oyunda aslında yine de fil B7 oynamalıydı.
Aslında burada genel açılış hatası B5 hamlesi. Yeni yeni çıkmaya başladı ama eğer beyaz nasıl oynanacağını biliyorsa siyah hemen cezalandırılıyor.
Yani burada mesela B5 yerine ne önerebiliriz?
B5 yerine file 7 ya da fil B4 ana varyantlarına girebilirdi. Fil B4 oynamasını hiç istemiyordum çünkü at A4, at E4. Şimdi burada ben C4 hazırlığım var ama maç sırasında pek aklıma gelmedi. C4, C5 daha sonrasında B6 ve D6 haneleri çok zayıf kalıyor. Hani bilgisayar hazırlığım var ama tam hatırlamadığımdan maç her iki sonuçta da bitebilirdi. Çünkü siyah iyi değerlendirirse piyonu.
Bir yıldırım maçı aslında. Yıldırım da bir de hani hazırlık başarılı bir biçimde uygulanmış olsa bile oyunun devamı var gerçekten.
Aynen.
Burası daha karmaşık bir pozisyon. Benim hatırladığım kadarıyla Ivanchuk bu varyantı çok oynuyor.
Aynen. Hı.
Siyah renkle de. Carlsen'e de bir adaylarda kritik bir galibiyeti vardı. Fil B4 ya da fil E7 burada. B5 yerine bu şekilde.
File 7, aynen. F4, D6,
D6'ya beyazlar nasıl devam ediyor?
Vezir E1 ile de.
Vezir E1. O zaman burada şunu bahsedelim. Siyahın yaptığı dizilime hani çok taktik bir durum olmadıkça beyazlar vezir E1, vezir G3 ile G7'ye saldırmaya ve bir noktada E5 oynamaya çalışıyorlar. Yani aktif bir biçimde siyah oyuncu hani eğer karşı oyun gösteremezse beyazın bir şah kanadında atağı var.
Hı.
Geri geldik. Yani sen mesela siyahlarla bu konumda karşılaştın.
Aslında derin analizler var F4 vezir E1 varyantında. Bazen açılış böyle 21. hamleden sonra bitiyor. Uzun uzun oynuyorsun, direkt oyun sonuna geçiyorsun. Daha çok hazırlık açılışları diyebilirim. Hani oyun ortasına geçip hadi işleyip oynayacağım açılışlar diyemem.
Yani bu konum aslında siyah ve beyaz tarafından detaylı olarak incelenmiş ve bilinmesi gereken pozisyon.
Aynen, bilinmesi gereken pozisyonlar.
B5 hamlesi biraz daha farklı bir hamle.
Açılıştan kaçış gibi.
Ya daha farklı bir biçimde teorik olarak beyazı bilinmeyen bir suya çekmeye çalışıyor. Ancak hani sen de buna hazırdın herhalde maç sırasında.
Genel olarak bunu ben hem siyahta da oynadığım için hani daha çok hangi hamlelerin daha moda diyeyim, hani gündemde olduğunu biliyorum.
DC alındı burada.
C6, 4,
F4 yine benzer bir planla. Fil B7'den bahsetmiştik.
hı,
Yine de yapılması gerekiyordu. B4 oynadı.
B4.
At A4 ve piyon kazandı.
Ya bu hamle elbette kötü değil ama AT4 ile direkt kayıp konuma geçti siyahlar.
Ne oynayabilirdi peki AT4 yerine siyah oyuncu?
Öncelikle zaten B4 oynayarak bana B6 ve C5 hanesini verdi. Hani C5 ile devam etse C4 hanem var. Eğer istediğim zaman B3 at B2 at C4 ile hem E5 D6 hanesine, hani aynen öyle. Ama burada Fil F3 ile devam etsem.
Plan olarak Fil F3'te öncelikle eri tutuyor. Fil B7 muhtemelen gelişecek. Belki E5 olabilir şu an.
Aynen.
Belki C3 de olabilir. C3'te hani özellikle C hattını açmaya çalışan bir hamle.
Aynen E4 piyonu vermem pek bir sıkıntı çıkarmayacak bana bu konuda.
Ancak çünkü beyaz bir yanda da seyircilerimiz için de bahsedelim. Gelişim avantajına sahip. Yani siyah her ne kadar bazı tempolar kazansa, bazı piyonları ele geçirse bile beyaz her zaman şah kanadından ya da açık hatlardan bir karşı tehdit üretebilmek. Geri aldık. At E4 ise doğrudan kaybediyor demişti.
Aynen fil F3 hamlesiyle.
F3. Bu arada
Ben maçtan sonra bu konumu inceledim. Siyahları, bilgisayar siyahları F5 hamlesini öneriyor. Aynen. Zaten at F6'dan sonra fil B6 direkt maç bitti. F5'e de sanırım burada fil D4 file 5 koymamı öneriyor.
yani vezir çarpı F4 ile bir piyon daha alabilir ama galiba biraz zor oluyor burası. Çünkü at B6 gibi bir hamle olacak.
Yok, vezir F4'e flash 5 var zaten.
Ha doğru, vezir de düşüyor burada.
Aynen.
Vezir F4 flash 5 de var.
Hani siyahlar şahlarını çok çok fazla açtı her anlamda. Hani D hattı bende, B6 C5 haneleri bende, artı A1 H8 çaprazını hani şimdi file 5 oynayarak ben ele alacağım. Hani F8'deki fil ve C8'deki fil gelişemeden ben tüm taşlarımı aktive etmiş bulunmaktayım şu an.
Bu gelişim avantajı evet her zaman beyazın yanında olan bir avantaj. Geri aldık. Burada şimdi en son durumda at E4 hamlesi oynandı. Seyircilerimiz için de bahsedelim. Oyunda oynanan fil F3 hamlesi aslında incelikli bir hamle. Eğer direkt fil B6 oynanmış olsaydı siyahlar D8'den mat tehdidine karşı kolayca vezir D7 oynayabilirdi.
Ya da vezir D6. Vezir D7 daha çok.
Ya da vezir D6. Geri aldık. Burada fil F3 oynandı ve F5'ti söylediğim gibi herhalde tek hamle. Filin çapraz
Ya da at D6 da şu an gözüme ilişti.
at D6. Peki yine burada
Yine burada fil B6 hamlem var. Hani pek bir değişik.
herhalde fil C5 dahi burada olabilir. Çünkü at istekte, at B6 istekleri var. Değişimlerden sonra at C5 de gelinir. Geri aldık. Yani pozisyon hala siyah için zor bir durumda. At D6 yine de denenebilirdi. D hattını kapatmak adına.
Aynen öyle.
At F6 gelindi ve at F6'ya burada database'de de iki tane oyun var. Bu noktaya kadar hani ağır partide de büyük ustaların oyunları devam etmiş. Seyircilerimiz hani ilgilenenler için 1990 yılında Miloš Pavlović ve Dragan Barlov arasında herhalde Yugoslavya'da oynanan bir oyun. Diğer oyunda Kaido Kloetz ve Tatiana Fomina arasında 2007 senesinde oynanan. Sizin oyunda da herhalde fil B6 olarak.
Aynen. Fil B6'ya burada sadece tek hamle var siyahın oynayabileceği. O da vezir D6. Vezir D7, vezir B, vezir D7'ye fil C6, vezir B7'ye vezir D8 ile.
Veziri saptırma kombinasyonu çok hoş bir kombinasyon.
Aynen.
Vezir D6 herhalde. Hamle. Vezir D6.
Aynen. Ona da yine fil C6, fil D7 tek hamle. Vezir ya da direkt fil A8 kırabiliyoruz. Hani karşı tarafa bırakmak daha iyi çünkü.
Bir kalite kazancı herhalde oluyor burada. Siyah beyazlar adına.
Heh.
Beyazlar
Aslında vezir kırmasak daha iyi. Oyun sonuna geçmek pek mantıklı olmayacak. Hani direkt vezir yani file
fille ilgili bir şeyler yapılabilir. File F2 olabilir. Geri dönülebilir.
aynen file F2 ya da file 3 hani karşı tarafa Kırmasına izin vermek daha iyi olacak. Hani tempo kaybetmeden. Hani aynen.
D1'e gelebilir. Belki bir piyon feda edilebilir burada.
Ama D6 bende olduğu için hani fil C6, fil C5 ile mat oluyor.
Ancak gelişim avantajı yok. Fil C6, fil C5 ile mat oluyor. Gördüğünüz gibi hani Sıla oyun tarzı olarak oldukça aktif oynayan bir oyuncu. Analizlerde de bu yansımaları görebiliyoruz. Çünkü bazı oyuncularda mesela analizlerde de fark edilir ki öncelikle kendi zayıflıklarını tutup rakibi kısıtlamak adına oynar. Bazı oyuncular ise kendi zayıflıklarına karşı rakibin zayıflıklarına her zaman saldırma eğilimindedir. Sıla'nın da burada analizlerinde bunu görmüş olduk. Sıla, çok teşekkürler bizlere katıldığın, oyunlarını ve turnuvayı değerlendirdiğin için.
Önemli değil. Ben teşekkür ederim.
Seyircilerimize de bizleri izledikleri için çok teşekkür ediyoruz. Umarım bu yayınımızı keyifli ve öğretici bulmuşsunuzdur. İlerleyen yayınlarda görüşmek üzere.